Geçtiğimiz günlerde Amerika'da San Diego yakınlarında bir tane iş jeti ne yazık ki bir mahallenin üstüne, evlere düştü. Bu gerçekten de ders alınması gereken bir kaza. İsterseniz bugün onu inceleyelim. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha videosunda, yeni bir kaza incelemesinde sizlerle beraberiz. Bundan yaklaşık bir hafta kadar önce San Diego'da, Güney Kaliforniya'da elin bir uçak kazası meydana geldi. Aslında bu çok da büyük bir uçak değildi ama ne yazık ki bu uçak evlerin üzerine düşünce uçağın içerisinde bulunan insanlarla beraber yerdeki insanlar da büyük zarar gördü. Yaklaşık on beş tane evden bahsediyoruz zarar gören. Bu kaza neden oldu? Bu kazaya yol açan nedenler nedendi? Buradan gerçekten de ders alınacak bir takım konular var. O yüzden bunu gelin başlayalım. Her şeyden evvel V A S Aviation'a gidiyoruz biz sizinle. Bu kanal benim gerçekten çok sevdiğim bir kanal. Bu hava trafik konuşmalarını sonuna kadar kaydeden ve bunları güzel bir şekilde yorumlayan bir kanal. Eğer abone değilseniz o kanalda abone olmanızı öneririm. Burada İngilizce olacak tabii ki konuşmalar. Ben onları durdurup yavaş yavaş sizlere olayı anlatmaya çalışacağım. Evet, yirmi iki Mayıs'ta iki bin yirmi beş tarihinde gerçekleşiyor bu olay ve, e, bir Cessna Citation beş yüz elli. Bunun başka bir tabiri de Citation iki diye geçer. Özel bir uçak. bin dokuz yüz seksenli yılların ortasında imal edilmiş bir uçak. Benim her zaman söylediğimi biliyorsunuz. Eski uçak yoktur, az bakımlı uçak vardır diye. Bunu da biraz aslında irdeleyeceğiz bugün. Çünkü bu uçağın eski bir uçak olmasının da bu kazanın oluşmasında bir takım nedenleri var. Onlardan bahsedeceğiz.
SoCal Citation triple six Delta Sierra with you descending through uh, one seven thousand for one two thousand.
Burada arkadaşımız SoCal diye söz ediyor. SoCal, Southern California'nın kısaltılmışı. Burada NorCal ve SoCal diye kısaltılır radyoda konuşmalarda. SoCal dediği şey bölgedeki hava trafik kontrolörünün verdiği şey. Bir önceki kontrolörün vermiş olduğu direktif doğrultusunda on yedi bin fitten on iki bin fite alçalıyorum diye söz ediyor.
Six Delta Sierra SoCal approach. Uh, the uh, Montgomery A S O S is out of service.
Evet, burada diyor ki Montgomery A S O S is out of service. A S O S denilen alet otomatik olarak hava durumunu size sürekli olarak güncelleyen bir alettir. Bu alet Türkiye'de pek yok galiba bildiğim kadarıyla. Çünkü Türkiye'de hava meydanlarının hepsinde kule var. Hepsinde full time olarak çalışan insanlar var. Ama Amerika'da böyle değil çünkü binlerce havaalanı olduğu için bunların bazıları sadece ve sadece Gündüzleri kuleye sahip, diğer zamanlarda hala iniş kalkış yapılabiliyor. Ama birazdan anlatacağım C T A F metoduyla iniş kalkışlar yapılıyor. Bazılarında da zaten gündüzleyin bile de aslında kule yok. İşte bu durumda da bütün pilotlar kendileri trafik olayını yönetiyorlar bir anlamda ve son derece de başarılı bir şekilde yapıyorlar. Bunu birazdan anlatacağım uçak yaklaşmaya başladığı zaman.
Uh, what's your approach
Burada kontrolörün söylemek istediği A S O S'tan herhangi bir güncel veri gelmiyor. Hava durumuyla ilgili bir veri gelmiyor. O yüzden çok da fazla bir bilgimiz yok hava durumu hakkında ama genel anlamda diğer etraftaki meydanlarda da karşılaştırdığımız zaman ortada bir sis durumunun olduğu aşikar. O yüzden diyor ki hangi yaklaşmayı yapacaksınız diye pilota soruyor yaklaşma burada.
flight?
Yeah, six Delta Sierra, yeah, we noticed that. Um, we'll take the uh, R N A V two eight, please.
Burada R N A V two eight yani iki sekiz numaralı piste yaklaşma yapacağız diyor. Bu yaklaşmanın özelliği non-precision, yani precision değil, yani bir sizi yerden yönlendiren bir elektrik dalgalar yok. Onun yerine G P S ile, e, uydulardan gelen verilerle sizin konumunuz belirleniyor ve bunun sonucunda siz de o şekilde yaklaşmayı yapıyorsunuz. Bir I L S yaklaşması kadar hassas değil. Dolayısıyla da bir I L S yaklaşması kadar pisti size çok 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 yaklaştıran bir yaklaşma değil. Onu da biraz sonra anlatacağım chartlara bakarak.
Six Delta Sierra, clear direct N S T, descend pilot discretion, maintain nine thousand.
Evet, burada Nesti noktası var yaklaşmada. Doğrudan oraya gidin ve dokuz bin fite inin diyor. Biliyorsunuz ilk başta on yedi binden on iki bine iniyorum diyordu. Şimdi batıya doğru geldikçe San Diego bölgesinde eğer Google Map'ten de bakacak olursanız ki birazdan havaalanının konumunu size göstereceğim. Orada doğuya doğru geldiğiniz zaman yeryüzü yükselir. İşte deniz seviyesinden yavaş yavaş yukarı çıkmaya başlar. Önce birazcık tepeler falan vardır. O tepelerin arasında da havaalanları var. Ama daha sonradan birazcık daha yükselir. O nedenle gelirken de oraya önce on yedi bin fitte, sonra on iki bin fitte, sonra dokuz bin fitte devam ediyor uçak.
Okay, six Delta Sierra, direct Nesty, descending for nine thousand.
Burada çıkan haritada da görüyorsunuz direkt Nesti noktasına doğru gidiyor uçak, e, hava trafiğin direktifleri doğrultusunda. Burada görüyorsunuz altta çıkan yazıda da aslında yirmi ikinci ayın sıfır dokuz elli üç Zulu saatinde ki gecenin ikisi üçü filan yapıyor Kaliforniya'da. Otomatik olarak bir hava durumu verecek ama herhangi bir veri yok. Rüzgar yok, bulut seviyesi yok, görüş mesafesi yok. İşte biraz evvel kontrolörün A S O S devre dışı dediği olay da bu.
Six Delta Sierra, just wanted to know if you uh, really had any idea on the weather. Um, I got the Gillespie weather, but uh, as I'm sure you know, sometimes it can be dramatically different between Gillespie and Montgomery.
Şimdi burada diyor ki sizin diyor etraftaki başka meydanlar konusunda bir fikriniz var mı hava durumu konusunda? Çünkü ben Gillespie denilen meydanın hava durumunu aldım ama Montgomery ile Gillespie arasındaki hava meydanları arasında çok az mesafe olmasına rağmen orada hava durumlarında büyük farklılıklar görebiliyoruz bazen diye de kontrolörü uyarıyor. Zaten uçan pilot yerel bir pilot, yıllar boyunca o bölgeden uçmuş, etraftaki meydanların neresi olduğunu biliyor. Mesela ben gitseydim oraya bayağı yabancılık çekerdim. Hangi, nerede ne meydan var onları bi- bilemezdim belki de. Ama burada yapması gereken şey tabii ki diğer meydanlarda da eğer hava kötü mü değil mi onu öğrenmek. Eğer kötüyse başka bir meydana gitmek ama iyi bir hava yakında varsa işte Montgomery yerine Gillespie'ye inmek filan türünden bir ön çalışma yapıyor bu arkadaşımız. Şimdi ben size ortadaki meydanları da anlatacağım. Şimdi gelin SkyVector'e gidelim. SkyVector çok güzel bir web sitesi. Orada bütün meydanlarla ilgili bilgileri elde edebilirsiniz. Şimdi oraya gidelim ve San Diego'da kaç tane hava meydanı var onu bir görün isterseniz. Evet, şurada görmüş olduğunuz bölge San Diego bölgesi. Arkadaşımızın gitmeye çalıştığı meydan şurası, Montgomery Meydanı. Burada dünya kadar havaalanı var. Şimdi neresi var diyeceksiniz. Bir kere burada o Miramar deniz üssü var. Burası ilk Top Gun filmiyle ünlenen deniz kuvvetlerinin üssü. Buraya acil durumlar dışında inmeniz mümkün değil. Ama sivil meydan olarak nereler var diye soracak olursanız burada her şeyden evvel San Diego Uluslararası Havaalanı var ki orada bir I L S söz konusu. Arkadaşımızın söz ettiği Gillespie dediği yer şu an benim gösterdiğim yer. Burada uçuş eğitimleri fazla yapılıyor. Aynı zamanda burada bir takım, e, iş jetleri veya turboprop uçaklar da konuşlanmış durumda. Bu Gillespie meydanına bakalım diyor. Eğer diyor Montgomery olmazsa oraya inerim diyor. Ondan sonra ben Montgomery'e gideceksem daha sonra işte hava düzeldiğinde uçağı oraya çekerim diyebiliyor. Ondan sonraki konuşmasında da San Diego'nun güneyinde Brown, e, meydanına bakacak. Orası da San Diego'nun güneyinde özellikle iş jetleri tarafından tercih edilen bir yer. Çünkü hem San Diego International'a şurada gördüğünüz inmek çok pahalı bir şey. Hem de aynı zamanda bazen trafik nedeniyle buna müsaade de etmeyebilirler. Burada aynı zamanda bir deniz üssünün hava alanı da var. Gördüğünüz gibi bir sürü meydan birbirinin içine geçmiş durumda. Amerika'nın özelliği bu. Her yerde, her mahallede meydan var tabii ki. Şimdi buraya gidecekken diğer meydanlarında havasını sorması son derece normal.
Şimdi ben size chart'tan bahsetmiştim. Gelin buna biraz daha ayrıntılı olarak bakalım. Nesli noktası var şurada. Nesli noktasına arkadaşımız buraya devam edecek ve buradan da bir R N A V yaklaşması yapacak. Şurada R N A V yani G P S Runway two eight right diye bahsediyor. Şimdi burada önemli olan şu olay var. Nesli noktasına geldiği zaman burada üç bin altı yüz çizgi var orada. üç bin altı yüz çizgi demek üç bin altı yüz feet'in altına inmemen lazım demek. Şimdi bu uçak bu yaklaşmayı şu şekilde mi yapacak diye soracak olursanız, bir I L S gibi düz bir uçuş açısıyla mı yapacak diye soracak olursanız benim büyük bir tahminim hayır olacaktır. Çünkü dediğim gibi bu uçak bin dokuz yüz seksenlerde yapılmış bir uçak. Her ne kadar aviyoniklere güncellenmiş olsa da size onun da kokpitini göstereceğim. Bakacaksınız kokpiti böyle gerçekten belki de sizin bile uçmadığınız, öğrenci arkadaşların bile uçmadığı kadar basit bir kokpiti var. Bizim six pack dediğimiz altı tane belli başlı enstrümanı var ve bunlar da zaten çok böyle dikey olarak sabit bir açıyla yaklaşma yapmanızı sağlayan aletler değiller. Dolayısıyla bu R N A V yaklaşmasını biz her ne kadar yedi yüz kırk yedilerde, işte Airbus üç yüz yirmi yedilerde vesaire vesaire sanki bir I L S yaklaşması gibi düz, düz bir iniş açısıyla insek bile bu uçaklar öyle olmadıkları için önce dokuz bin, oradan üç bin sekiz yüz, sonraki noktada iki bin beş yüz ve ondan sonraki noktada daha da aşağılara inerek inmek zorunda. Yani uçuşunuz böyle düz bir açıda olmak yerine şöyle sanki bir basamaklardan iniyormuşçasına inmeniz lazım. Bu da pilotun iş yükünü çok fazla zorlaştıran bir şey. Basamaklardan iniyormuşsunuz gibi dediğimin aslında bunların adları da step down fix'tir. Yani bir basamaktan aşağıya inme şeklinde uçulur. Klasik olarak bu böyle uçulur. Uçağınız size bunu yapmamayı el veriyorsa, düz bir açıyla inmenizi sağlıyorsa o zaman işiniz kolay demektir. Ama dediğim gibi burada gördüğünüz kokpit eğer son derece müsait değilse o zaman sizin yapacağınız şey sadece ve sadece alçalıp düz uçmak, alçalıp düz uçmak, alçalıp düz uçmak şeklinde bir uçuş şekli olacak. İşte bu nedenle de uçakta geceliğin uzun bir mesafeden geldikten sonra böyle kötü bir hava şartlarında inmeye kalkarken sizin iş yükünüz aşırı derecede arttığı için o zaman da hata yapabilme olasılığınız bayağı artıyor.
Uh, for zero nine six Delta Sierra, roger, descend and maintain five thousand five hundred.
Evet.
All right, descending for five thousand five hundred, six Delta Sierra.
Burada beş bin beş yüz feet'e iniyor. Şimdi burada da başka bir meydanın şeyini görüyorsunuz. K N K X diye. Bu meydanın hava durumu da gerçekten iç açıcı değil. Burada gördüğünüz sıfır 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 K T yani rüzgar sıfır demek. Yani hiçbir rüzgar yok. Hiçbir rüzgar olmadığı için sisin dağılma olasılığı da söz konusu değil. Görüş mesafesi yarım mil ve ondan sonra V V sıfır sıfır iki dediği olayda vertical visibility iki yüz feet anlamında, ama buraya V V geldiği zaman da bilmeniz gereken bir şey var.
Gerçek anlamda biz bunu iki yüz fit olduğunu düşünüyoruz ama gerçek anlamda da hesaplayamıyoruz demektir. Bu ya bir kontrolör tarafından yazılmıştır ya da bir otomatik sistem tarafından yazılmıştır. Burada görülen şey oto yazmadığı için herhangi bir yerinde otomatik değil, bir kontrolör tarafından yazılmış. Burada da on beş bölü on dört denilen olay derece on beş, yani on beş derece havanın sıcaklığı. Arkasından da dew point, yani havanın yoğunlaşma derecesi de on dört. Bizim bir kuralımız vardır. Bu sayılar birbirine ne kadar yakın olursa, ki birbirine eşit olduğu zamanda da artık hava doymuş demektir ve artık en fazla taşıyabileceği miktarda nemi taşıyor anlamına gelir ki bu da zaten ne yazık ki sis olayını ortaya çıkarır. Evet, yarım mil görüş mesafesi, hesaplanamayan bir iki yüz fitlik bir bulut tabanı var. Bu da başka bir meydanda. Şimdi
Six Delta Sierra, just in case we have to go mist. How's uh, brown looking? Is that pretty similar?
burada da Brown, biraz evvel gösterdiğim aşağıdaki güneydeki pistten bahsediyor arkadaş. Hani eğer pas geçersek orası nasıl gözüküyor? Belki de oraya inmek zorunda kalırız diyor.
Let me take a look. Six Delta Sierra, affirmative, uh, a little bit better, but not much. It's showing, uh, yeah, stand by.
Okay.
Okay, they're showing, uh, one zero three one Zulu weather, wind calm, visibility two and one half.
Şimdi burada da söylediği şey yine rüzgar sakin, görüş ama iki buçuk mil düzeyinde ki iki buçuk milse siz bu yaklaşmayı yapabiliyorsunuz. Ceiling, yani bulut tabanı da üç yüz feet overcast, yani keskin bir bulut tabanı var. Onun arkasından gökyüzünde bir takım daha yüksek noktaları görmeniz mümkün değil. Taban sekize sekiz öyle tabir edilir. Kapanmış durumda. Yani onun aşağısı, onun yukarısına gittiğiniz zaman bulut içerisindeniz demektir. Çok kötü bir hava değil ama diğerlerine göre çok çok daha iyi bir hava ama şimdi birazdan göstereceğim. Bu pilot için yine de zor bir hava neden olduğunu da anlatacağım.
Mist, ceiling three hundred, broken, but they're three hundred overcast.
Okay. Delta Sierra, a little better, but uh, higher minimum, so uh, probably uh, not a great option either. So I'll
Şimdi burada pilot gerçekten de olayın bir muhasebesini yapıyor. Evet diyor, biraz taban yüksek ama diyor yine de çok iyi değil ve oranın da minimumları biraz yüksek diyor. Dolayısıyla ben hani yine de orayı çok iyi bir alternatif olarak görmüyorum gözümde diyor. Frekansta kontrolörle konuşurken bu pilotun kafasından nelerin geçtiğini de anlayabiliyoruz burada.
come back to you with uh, an alternate just in case.
Six Delta Sierra.
Ama yine de oraya gidemezsem burası benim bir alternatifim olur diyor.
And six Delta Sierra, SoCal, you can make descent okay from there. You want me to turn you out to six Delta Sierra, roger, five miles from Nesty, cross at or above thirty-eight hundred, clear down at runway two, right approach.
Evet, bu videonun üç nokta yirmi üçüncü saniyesindeyim. Burada artık kontrolör diyor ki yaklaşmaya yapabilirsin diyor. Nesti'ye doğru devam et diyor ve onu üç bin sekiz yüz veya üzerinde uç diyor ve arkasından da R N A V yaklaşmasını yapabilirsin diyor.
eight hundred, clear down at runway two, right approach.
All right, at above thirty-eight hundred uh, for uh, cleared R N A V two eight right approach, Montgomery.
Şimdi
November six Delta Sierra, uh, report your I F R cancellation after landing via the phone. Do you have a number?
Yeah, yeah, I've got the number.
Delta Sierra, roger that, and frequency change, please.
Şimdi burada sizin büyük bir olasılıkla bilmediğiniz bir olay var. Böyle kontrolör olmayan bir meydana gittiğiniz zaman indikten sonra hava trafiği arıyorsunuz ve uçuş planımı iptal etmem gerekiyor diyorsunuz. Çünkü neden? Sizin eğer belli bir süre sonra onları aramadığınız ortaya çıkarsa sizin aslında düşmüş olabileceğiniz varsayılıyor ve bunun üzerine Search and Rescue, arama ve kurtarma ekipleri devreye girebiliyor. Dolayısıyla böyle kule olmayan meydanlara gittiğiniz zaman yapmanız gereken şey indikten sonra hava trafiği arayıp, ki bu telefonları vardır gerekli olan yerlerde, ararsınız. Ben işte Montgomery Field'e indim, iyi geceler dersiniz, olay biter. Ki bundan sonra o meydan tekrardan açılır diğer trafiğe. Başka birisi de gelecekse eğer o zaman o insan da yaklaşmayı yapabilir. Eğer böyle bir durumda mesela başka bir trafik daha gelecekse ve siz daha yerde değilseniz o trafik havada bekletilir. Bir de böyle bir usulü vardır onun. Ondan sonra diğer trafik yerde inip ben indim tamam sağ salim yerdeyim dedikten sonra ikinci bir trafiğin oraya gelmesine izin verilir. Anlattıkları prosedür de bundan ibaret.
Yeah, thanks. We'll uh, hopefully not see you, but uh, might we might have to.
İşte umarım diyor bir daha sizle görüşmeyiz diyor ki belki de gelmek zorunda kalırım tekrar size diyor. Burada tabii yapmış olduğu espri hani hava o kadar da iyi değil ama inşallah seninle görüşmek zorunda kalmam. Yani inerim sağ salim türünden bir espri ama ne yazık ki burada pilot gerçekten de hava trafiğe geri dönüş yapmıyor ama çok daha elim nedenlerle. Şimdi burada arkadaşımız burada çok güzel yaz, göstermiş şeyi.
Montgomery traffic citation triple six Delta Sierra, Three miles final two eight.
Şimdi burada C T A F denilen bir şey var. Common Traffic Advisory Frequency. Bu bir genellikle kule açık olduğu zaman kulenin frekansıdır. Kule kapandığı zaman, herkes evine gittiği zaman bu bir ortak bir frekans haline gelir ve bu ortak frekansta da siz yaklaşıyorsanız meydana, işte aynen burada olduğu gibi ben yaklaşıyorum, şuradayım, üç mil doğusundayım vesaire türünden anlatırsınız ki etrafta diğer trafik varsa, ki böyle bir durumda olması mümkün değil, o insanlara durumunuzu bildirin, piste gelmesinler, piste olmasınlar. Başka birileri başka bir taraftan başka bir yönden yaklaşma yapıyorlarsa, ki olmaması gereken bir şey, onları da uyarmak babında bütün trafiği kendinizin yönettiği bir frekansta kendiniz anons ederek gelirsiniz. Şimdi burada birazdan tık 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 diye de sesler duyacaksınız. Onu sizlere vermeden evvel söylüyorum ki dikkat edin diye. Burada yapılan şey, siz mikrofona bastığınız zaman telsizle konuşurken, telsizde yedi defa bastığınız zaman kapalı bir meydanın ışıklarını açarsınız en yüksek derecede. yedi defada en yüksek, beş defada orta, üç defada zayıf derecede diye. Şimdi burada yaptığı şey, gecenin karanlığı, ortalıkta sis var. Bu adam pist ışıklarını görmeye çalışıyor. Pist ışıklarını görmek için de onlar zaten kapalı. Çünkü sürekli açık olan şeyler değil. Hem elektrik parası dayanmaz ona, hem de sadece yeterince ihtiyaç olduğunda kullanılan bir şeydir bu. Onu da yapmak için tık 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 diye mikrofona basıyor, mandallama yapıyor bizim Türkçe tabiriyle. Bu mandallama sonucunda da pistin ışıklarının yanması bekleniyor. İşte bu duyduğunuz tık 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 sesi onun. Evet, maalesef gördüğünüz gibi bu videoda da iki mil doğusunda havaalanının uçak düşmüş durumda. Şimdi bu neden olabilir? Ee, her zaman için havanın kötü olması bir faktör. Biz biliyorsunuz uçak kazalarından söz ederken İsviçre peyniri modelinden söz ederiz. Bir sürü değişik faktörün bir araya gelip aynı anda böyle tek bir çizgi üzerinde birleşmesi şeklinde anlatılan olay. Şimdi burada önemli faktörler var. Şimdi her şeyden evvel uçağınız bin dokuz yüz seksen model bir uçak ve bir takım kapasiteleri olmayan bir uçak. Biraz evvel anlatmıştım, yaklaşma yaparken düz bir şekilde gelmek yerine belki de inişlerle gelmek zorunda olan bir uçak. Aynı zamanda uçağınızın bir avantajı sizin bu durumda dezavantajınız haline geliyor. Nedir bu avantaj? Bu Citation modellerinin bazılarında, Citation bir, Citation iki gibi modellerde F A A uçakların tek pilot tarafından uçurulmasına izin veriyor. Neden izin veriyor? Çünkü bu uçaklar gerçekten çok performanslı jetler değiller. Hızlı giden jetler değiller. Dolayısıyla sen bunu halledersin abi eğer eğitimini alırsan şeklinde bakıyor olaya.
Şimdi burada eğer ikinci bir pilot olmuş olsaydı belki de bu hatayı yakalayacaktı. Pisti göremedik, go around diyecekti, hemen pas geç diyecekti. Veya burada bir minimanın altına inme durumu varsa aman abi minimanın altına iniyorsun diye, altitude diye uyaracaktı. İşte iki pilotun önemi de burada ortaya çıkıyor. Başka etkenler de var bu kazanın oluşmasında. İsterseniz gelin bir etkenine daha bakalım. Bu uçak ne yapmış o gün boyunca? Şimdi Flight Radar'ı herkes biliyor ama özellikle Amerika'da kullanılan Flight Aware diye bir site var. Bu uçağın geçmişine bir bakmamız lazım. Bu uçağın geçmişine baktığımız zaman da Teterboro'dan, ta New Jersey'den, Amerika'nın doğu yakasından gece on birde kalkmış. Gece on bir on beşte kalkmış ve ondan sonra gece ikide Wichita'ya, Kansas'a inmiş. Orada bir yakıt ikmali yapmış. Gece bir kırk dokuzda inmiş. Yakıt ikmalinden sonra neredeyse bir, bir saatte yakıt ikmali sürmüş. Burada da iki otuz altıda kalkıp üç kırk yedi sabah, sabaha karşı dört neredeyse üç kırk yedide Montgomery'e varacak. Yani Amerika'nın bir tarafından kalkmış, diğer tarafına bütün gece boyunca uçmuş. Şimdi bu uçakta otopilot var. Bu uçakta otopilot olmasının hiçbir önemi yok. Çünkü yani önemi var, pilotun yükünü hafifletiyor. Ama aynı zamanda burada olan bir şey söz konusu. altı yedi saat boyunca tek pilot olarak uçmuş, bir saat boyunca yerde kalmış. Orada da büyük bir olasılıkla gitmiş parasını ödemiştir. Yakıtın, yakıtın ne kadar konulacağını söylemiştir. Yani sürekli aktif kalmıştır. Gece on birde de kalktıktan sonra acaba bütün gün boyunca ne yaptılar diye de düşünmüyor insan. Dolayısıyla burada bir yorgunluk faktörü de var. O kadar yorgunluğun üzerine sen, yani bunu normal bir hava yoluyla da, hava yolu uçağıyla da yapmıyorsun. Bunu normal bir jetle de yapmıyorsun. Tek bir seferde bunu yapabileceğin bir uçak değil. Dolayısıyla yakıt aktarması yapıyorsun. Yavaş giden bir jet, batıya doğru gidiyorsun. Büyük bir olasılıkla da rüzgara karşı gittiğin için bütün uçuş saatlerin altı saat, yedi saat, sekiz saat siz burada bir uçuş yapıyorsunuz ki gerçekten siz iki pilotlu bir kokpitte bile uçsanız bayağı yorucu bir şey. Tek pilotlu bir kokpitte gittiğinizde bunu düşünemiyorum. Ve bütün bunların arkasından etrafta inebileceğiniz uygun meydan yok. Gideceğiniz meydanın I L S sistemi devre dışı olduğu için non-precision, yani sizi daha da zorlayacak bir yaklaşma yapıyorsunuz. Artı sabahın dördü, pistte kimse yok, kulede kimse yok. Işıkları sizin açmanız lazım. Yani sizin iş yükünüz bayağı fazla. O kadar uzun saatler uçtuktan sonra işte orada da hata yapmak çok basit, çok kolay olabiliyor. Ne yazık ki bu uçak kazasından kurtulan olmadı. Bir tane de ünlü bir davulcu da, bir rock, e, grubunun davulcusu da yanılmıyorsam bunda hayatını kaybetti. Ama bundan herkesin öğreneceği çok şey var. Özellikle de İngilizce'de get there itis, ne olursa olsun oraya git ve ulaş anlamında anlattığımız bir yerlere gidebilme ve görevi tamamlama duygusunun sizi nasıl gelip böyle hayatınızı mahvettiği, hayatınızı sonlandırdığı açısından gerçekten güzel bir örnek incelememiz ve ders almamız gereken. Bunun benzer olayları hava yollarında da var tabii. Benim ilk aklıma gelen American Airlines Little Rock M D sekseni. Onun dışında başka kazalar da var. Ama ne yazık ki o kazalara bakıp bunlara ders almıyoruz. İnsan yapısı gereği, pilotların yapısı gereği biz bir görev yapıyorsak onu ne olursa olsun tamamlamak ateşiyle yanıp tutuştuğumuz için o da biraz bazen bizim düşmanımız da olabiliyor. Bugün size geçtiğimiz günlerde San Diego'da olan bir kazayı anlatmaya çalıştım, açıklamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer beğendiyseniz bir tane like'ınızı alırım ama bundan sonraki kaza videolarında da yapmamı istedikleriniz varsa aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Bambaşka Kaptan Baha videolarında görüşmek dileğiyle mutlu kalın, havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.